Hükümetin ekonomi sorununun kökten çözdüğünü artık biliyoruz biz, değil mi? Türkiye'de herhangi bir sorun yok. Hükümet bu sorunu tamamen kökten çözdü. İnsanlar artık nasıl söylesem böyle kuyruklar falan yok. Ekmek kuyrukları kalmadı, yağ kuyrukları kalmadı. İstediğiniz şeyi eski fiyatlara, hani biraz zam geldi, birazcık birazcık zam geldi. Bugün bir haber okudum. Bir istatistik, resmi bir istatistik bilgisi. Hani ben de inanmadım, siz de inanmayın. Neymiş efendim? İstanbul'da %80, %50, %50 ile %20 arası sebze, meyveye falan zam gelmiş. Böyle bir şey inanmayın. Yok böyle bir şey yani. Ev fiyatlarına, kiralarına pardon, İstanbul'da %80 ile %100 arası zam gelmiş. Bunlara inanmayın tabii. Bunlar düzeltildi gitti yani. Niye? Euro 18'den 14'e indi yani. Tabii ki ekonomi düzeldi. Şimdi biz ekonomi düzeldi derken bugün bana bir takipçim İstanbul'dan, neredeymiş? İstanbul Çatalca'da. Ekranda gördüğünüz görüntüler İstanbul Çatalca'dan. İstanbul Çatalca'dan bu görüntüleri yolladı arkadaş. Tabii bunlar da o sıraya girmişler demek ki görüntü oluşturmak için herhalde girmişler. Şimdi AKP'lere bu görüntüleri izletin. Artık biz fotoğraf paylaşmaya korkuyoruz. Fotoğrafların montaj olduğunu söylüyorlar. İspatı biz biliyoruz. Teknikten anlayanlar bilir de bir AKP'liye ben fotoğrafın montaj olmadığını nereden anlatacağım? Mümkün değil. Dolayısıyla bu görüntüler bugün İstanbul'da Çatalca'da çekilmiş ve bir ekmek kuyruğu. Ucuz ucuz derken dışarıda aldığınız zaman herhalde 3500 TL ya da 3.50 TL ama burada 2.75 ya da 2'dir. Halen İstanbul'da 2.75 herhalde çıkmadı. Ya insanlar 1 TL fark için gidip böyle bir saat kuyrukta bekliyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bu görüntü Türkiye'de her şeyin güllük gülistanlık olduğunu zaten gösteriyor. Ya ekonomisi bozuk olan bir ülkenin, arkadaşlar ekonomisi düzgün olmayan bir ülkenin siyaseti düzgün olabilir mi? İnsanların yaşamı düzgün olabilir mi? Sosyal yaşam güvencesi olabilir mi? Mümkün değil, olamaz. Dolayısıyla ben o yüzden bu haberlere başlarken ekonomi haberlerine biraz ağırlık veriyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bir ekonomiyle ilgili bir şey daha. Bilmiyorum sizin şikayetiniz var mı yok mu arkadaşlar? Şu ekranda gördüğünüz fatura elektrik faturası. Elektrik faturalarla ilgili şikayetler bana belki 100 tane fatura gelmiş. Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan insanlar habere bizim WhatsApp numaramız üzerinden habere insanlar şey gönderiyor. Faturalarını gönderiyor. İşte Adem Bey geçen yıl yani 2021 yılındaki faturalarım buydu. Bu yıl ilk fatura geldi. Bakınız bu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz daha bu aydan sonraki faturaları görün. Çünkü kar yağdı. Çünkü havalar soğudu. Çünkü insanlar ısınmak zorunda kaldı ve eğer bu ayı 1000 ödemişseniz bir dahaki aya siz 2000 ödeyeceksiniz. Zaten bu vatandaş bana evet faturayı yollayan vatandaş demiş ki Adem Bey ben zaten geçinemiyorum. O şey ajitasyon durumunu da ben yansıtmayayım size. Gerçekten de işler acısı bir şey. Şimdiye kadar bana 100 TL civarında bir fatura geliyordu. Ama gelen faturayı size yolluyorum. Bu kendisinin bana yolladığı fatura arkadaşlar. O da mutlaka izliyordur bizi, o izleyicim. 341.70 TL'lik bir fatura gelmiş. 100 TL ödeyen bir adam, bir vatandaş, küçük bir aile demek ki 100 TL ödemiş ve 100 TL ödeyen 341. Bir de diyorlar ki %20-30 falan zam, bunlar yalandır. Kime ne kadar yedirebilirlerse şu anda durum onu gösteriyor.
Vatandaş, gariban vatandaş, şu ekrandaki küçük yazıları görüyor musunuz? Bunları kimse hesaplamaz doğru dürüst ya. Kim bakacak bunlara? Bu küçücük hesaplara kimse bakmaz ki. Ne olduğunu vatandaş bilmiyor. Vatandaşın okuma yazması yok ki. Bunu nasıl anlayacak? Dolayısıyla hal yamano, derd gerano, ben sadece onu söyleyeyim ve diğer haberlerimize devam edelim.